Kadar da öyle olduk. Bundan sonra da daha da aktif olarak halkımızın içinde olacağız. Öncelikle faaliyetlerimizden ben size bahsetmek istiyorum. Üç tane büyük iftar yapacağız. İftarımızın ilki teşkilat iftarımız olacak. Nasip olursa sekiz Mart'ta, yani bu cumartesi günü e, hemşerimiz Tarım Bakanımızın, Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı abimizin katılımıyla bir teşkilat iftarı yapacağız. Teşkilat iftarımıza kuruluşundan bugüne kadar bu teşkilata emeği geçmiş mahalle başkanlarından, sandık müşahitlerine, il başkanlarımıza, önceki dönem vekillerimize, bütün teşkilat mensuplarımız davetli. Onlarla birlikte hep beraber birlik ve beraber olduğumuz bir iftar yapacağız.